Merhaba Folluk TV seyircileri. Şu anda Konya'dayız. Konya'ya kadar Konyalı kuşçuların enseli diye tabir ettikleri Selçuklu Saray kuşlarının hikayesini çekmek üzere geldik. Ve şu anda ben Cemel Ali Dede Türbesi'nin önünden sizlere sesleniyorum. Ve buradan bir hobici dostumuzun kümesine gideceğiz ve size o harika kuşları, yüzyıllardır bu topraklarda var olan bir gen kaynağını, Selçuklu Saray kuşlarını anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz dostumuzun yanına gidiyoruz. Bizi takip edin lütfen. Tekrardan merhaba Folluk TV seyircileri. İstanbul'dan kalktık, Konya'ya kadar geldik. Selçuklu kuşlarının hikayesini merak ettik. Ve Konya'da önemli bir Selçuklu kuşu üreticisi olan Mevlüt abimizin kapısını çaldık. Mevlüt abi, çok teşekkür ediyoruz. Bizi misafir ettiniz, kabul ettiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz Konya'mıza. Biz Konya'da yaşıyoruz. Doğma büyüme buralıyız. Bu kuşu sadece hobi amaçlı besliyoruz. Başka bir amacımız yok. Dededen toruna sirayet edip geliyor. Yani bu kuşların tarihi çok eski. Rahmetli Hazreti Mevlana'dan bu tarafa taşınıp gelen bir kuş. Dolayısıyla bu kuşa gönül verdik. Meraklıyız. Selçuklu güvercinini besliyoruz. Ha, meslek olarak da alüminyum doğrama işi yapıyorduk. Şu an galeride galericilik yapıyoruz.
Böyle işte burada oturuyoruz. Merakımız bu bizim.
Kümesinizi çok beğendik. Çok temiz, çok hayvan refah standardını gözetmişsiniz. Mevlüt abi, bu yönde de çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz sizi.
Rica ederim, rica ederim.
Mevlüt abi, şimdi bu Selçuklu kuşlarını tarihi kayıtlarını öğrendiğimize göre Mevlana Hazretlerinin bile beslediği, ta kökeninin Selçuklu saraylarına dayandığı ifade ediliyor.
Doğru, doğru.
Bu Selçuklu kuşunun genel karakteristik özellikleri nelerdir desem nasıl tarif edersin Selçuklu kuşlarını?
Şimdi Selçuklu güvercinleri dört ırktan oluşmadır. Nedir? Bir mesela birinci olanı enseli gök dediğimiz gökler. İkincisi enseli kara. Üçüncüsü akçopur. O akçopur şu an bende yok. Birçok arkadaşımızda var ama şu an ben beslemiyorum akçopur. Bir de taklambaç dediğimiz bir ırk var. Bunlar piriştikka olur. Hünkâriye benzeyen kuşlar hünkâriye. Bende sade akı olanı var, beyaz olanı. Bunun çallısı ve kara kuyruğu da var. İsterseniz ben size kuşlardan birer çift getireyim, göstereyim. Ona göre üzerindeki özelliklerini izah edeyim.
Birazdan bir örneğini alalım. Standart özellikleri nasıl olur? Bize kuş üzerinde anlatıverin.
Hay hay, hay hay, hay.
Şimdi bu kuşlar Sultan Abdülhamit döneminde ırkının yok olmaya yüz tutulduğu fark edilince Sultan Abdülhamit bu kuşlardan Yıldız Sarayı'na getirtiyor. Tekrardan çoğaltıp tekrar Konya'ya geri gönderiyor. Peki günümüzde bu kuşların popülasyonu, Konya'daki varlığı ne derecede?
Doğru, doğru.
Yine nesli tükenmeyle veya da tehdit altında bir ırk mıdır, tür müdür? Bu konudaki gözlemleriniz neler?
Şu an Konya'da bu kuşu besleyen arkadaşımızın sayısı çok az. Nedir? 40'ı geçmez mesela. Ciddi besleyen 40 kişi anca vardır. Bu kuş birbirine karışmaması lazım. Biraz nazik bir kuş. Yani beslenmesi güç. Öbür mesela taklalı kuşlar gibi bir küçük bir kümeste veya tek tek tip bir yimlemeyle bunlar yaşayıp üremiyor, çoğalmıyor yani. Bunları biraz bakımları zor. Öbür Mardinlilere göre, uçan kuşlara göre. Bunlar biraz daha titizlik istiyor. Besleyen arkadaşımızın da sayısı dediğim gibi 40'ı geçmez. Yani 40 kişi anca var besleyen.
Her rengi var mı şu an mesela?
Var, var, var.
Her rengi var.
Konya'mızda şu an çallı taklambaç, kara kuyruk taklambaç, ak taklambaç, ak çopur, enseli gök, enseli kara. Bu 40 arkadaşın 30'unda var yani, var. Şu an arkadaşlarımız da var.
Peki Konya dışında, bu bölgenin lokasyonu dışında başka yörelerde bu kuşu görebilir miyiz? Besleyenler var mı?
Tabii birçok arkadaşlar şimdi yeni bu internet çıktı ya. İnternet çıkınca bayağı bir talep var, isteyen var. Birçok arkadaşımız dışarılara hep gönderdi, gönderiyor.
Birçok yerde şu an bu Selçuklu güvercini görebilirsiniz.
Evet.
Görebilirsiniz.
Biz de çok merak ettik. Selçuklu Sarayı'na kadar kökeni dayanan çok eski bir gen kaynağımız, Anadolumuzun kuşu.
Doğru.
Bunun hikayesini çok merak ettik ve buralara kadar geldik. Peşine düştük Mevlüt abi.
Ne güzel. Biz de memnun olduk. Yani iyi oldu. Tabii tanıtılsın. Herkes beslesin. Bu kuşlar hakikaten güzel kuşlar.
Peki bu kuşların gelecek kuşaklara aktarılabilmesi için siz kuşçu camiasında kendi aranızda bir organizasyon, bir böyle dernekleşme, kulüpleşme, öyle bir çalışmalarınız var mı? Bir yarışma, fuar gibi.
Yok. Bayağı uzun yıllardır yok. Geçmiş yıllarda hep vardı. Mesela bu tarihinde son 100 yıl içerisinde rahmetli Dereli Çolak Ahmet derlerdi benim dedeme. 8 kere yarışma olmuş. Bu özellikle gök, enseli gök dediğimiz kuşlarda 8 kere altın bileziği biz almışız. Yani ama ondan sonra böyle çok bir üstüne düşen olmamış. Çok beslenen olmamış. Yeni yeni bizim gibi meraklanıp da çoğalan arkadaşlar. Ama bir kulüp, bir dernek yok. Mesela 2006'da ben böyle kendi çabalarımla bunun marka tescilini aldım. Uğraştım. Ha, o günden sonra bir daha ilgilendin mi dersen çok da ilgilenmedik. Acaba marka tescilinin günü mü doldu? Yoksa geçti mi? Yani böyle ilgilenmedik, ilgilenemedik. İşimizin yoğunluğundan dolayı. Ama merak olarak işte buna bir sevgimiz var bizim. Bundan vazgeçemiyoruz. Bakıyoruz yani.
Çok güzel gerçekten de. Yani böyle bir gen kaynağına sahip çıkma, gelecek kuşaklara ulaştırabilme bence çok önemli bir misyon. Ve bunu Konyalı kuşçular olarak sağlayabilmeniz bence çok değerli Mevlüt abi.
Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar biz bu işe gönül verdik. Yani ne gerekiyor kuşlarla ilgili işte gördünüz. Tabii tam bir de şu an sezon sonu, yani kıştan yeni çıkıyoruz. Bahar temizlikleri yapılamadı. Mesela ben burayı yılda 2 sefer komple boyasını, içerisini, dışarısını komple temizliyorum. Bu kümesler bu şekliyle de temiz ama bundan daha çok temiz zamanları oldu yani. Daha da çok temiz zamanları var, olur. Ama şimdi sezon sonu tabii kıştan çıkıyoruz. Şu an kümesi temizlersek hastalık getiririz, temizleyemeyiz. Ancak baharın böyle bahar temizliği yapılıp boyanacak.
Yok, gayet güzeldi. Ben biraz önce enstantane çekimler yaptım içeride, yakın çekimler yaptım.
Evet.
Yani ben çok beğendim kümeslerinizin hem hayvan refah standartı açısından hem hijyen koşulları açısından çok beğendim yani Mevlüt abi.
Tabii elimizden geldiği kadar teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Biz buna merakımız var. Bak bütün yuvalara ayrı, yerlere ayrı, birbirine ırkları karıştırmamaya çalışıyoruz. Karıştırmıyoruz daha doğrusu. Yani Çünkü bunu bir ırkını karıştırırsak olmaz. Şimdi bazı yeni arkadaşlar kulaktan duyma laflarla akçopura ben merakım yok şu an. Niye yok? Hakikaten zor bir kuş. Yani bayağı bir emek isteyen bir kuş. Arkadaşlar diyor gögüle akı eşidivirdin miydi çopur olur. Yok öyle bir şey yok yani. O zaman geni ve ırkı bozmuş olursun yani.
Bu kuşlar kaç kuşaktır sizde var? Dedenizden bahsettiniz.
Yani benim dedem 84 yaşında öldü. Öleli 10 sene oldu. Yani 100 yıldır bu kuş bizde yani öyle söyleyeyim sana. 100 yıldır bizde bu ırk devam ediyor. Hiç kırılmadan.
Çok güzel.
Hiç kırılmadan.
Çok güzel.
Evet öyle. Bunu Konya'da kime sorsanız beni teyit eder yani. 100 yıldır biz bu kuşu hiç bozmadık.
Çok güzel. Çok çok değerli bir şey.
Böyle.
Biz de Folluk TV seyirciler için ta kalktık, yollara düştük. Buralara kadar geldik. Sizleri bulduk.
Ne güzel, ne güzel.
Bu kuşu anlatabilmek, gösterebilmek için. Çünkü biz Folluk Dergisi olarak yerli türlerimize çok değer veriyoruz ve onların gelecek kuşaklara taşınmasını çok önemsiyoruz. Bu bizim bir misyon hedefimiz. Dolayısıyla böyle il il dolaşıyoruz. Bu kuşları çekmeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Ben 7-8 yıl oldu Amerika'dan geldiler. O derginin ismini tam şu an telaffuz edemiyorum ama burada bayağı aynı sizin gibi çekim yaptılar. Orada dernek kurdular mesela 30 kişiydi. Şu an internetten takip ettiğime göre 170-180 kişi olmuş. Amerika'da bu işe de bayağı bir ciddi emek yapıyorlar, emek çekiyorlar yani.
Ama naçizane tavsiyem Mevlüt abi, bence Konyalı kuşçular olarak da bu Selçuklu kuşlarını bir dernek, bir kulüp çatısı altında birleştirip, en azından üreticileri birleştirip bunların korunmasına, tanıtılmasına yönelik böyle kurumsal faaliyetlerde bulunmak çok yarar sağlayabilir. Ben de Sultan Kulübü'nün kurucu başkanıyım. Yani Osmanlı Sultan tavuklarının.
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel.
Biz de sultan tavuklarını korumak, geliştirmek, tanıtmak için, araştırmak için böyle bir yapılanmaya gitmiştik zamanında ve Sultan Kulübü kurmuştuk. Birçok yerli ırklarımıza yönelik bu tarz kulüpler, dernekler söz konusu ülkemizde. Açıkçası ben de bu kuşun gelecek kuşaklara taşınması adına Konyalı kuşlar tarafından sahip çıkılıp biraz daha kurumsallaştırılarak gelecek kuşaklara yönelik çalışmalar, faaliyetler yapılması noktasında tavsiyelerde bulunmuş olayım.
Teşekkürler. İnşallah, inşallah arkadaşlar böyle bir birbirimize destek olup inşallah. Aa, biz şu var. Her cumartesi belirli bir 15-16 kişi acabilerimiz var. Yani bu kuşu besleyen insanlar, bir de şöyle söyleyeyim. Orta yaş üstü insanlar hep. Yani çünkü bu uçmaz, takla atmaz.
Evet.
Yani bu kafes kuşu, süs kuşu. Evlerde akşamları sıra yapıyoruz haftada bir kere. Mesela Bütün evlerde dayalı döşeli eve getiririz. Hepimiz böyle elde hepimiz gezdiririz, bakarız. Bunun şu eksiği var, şunun bu eksiği var. Böyle yorumlar olur yani.
Uçuş karakteri olarak daha çok kostüm kuş olarak bakılıyor şu anda.
Tabii zamanında dedemler zamanında bunları uçurlarmışmış ve salma bile yaparlarmış.
Süs amaçlı.
Yani bunlar
Peki uçuş karakteri nasılmış? Yüksek uçucu mu?
tabii yüksek uçar.
Oyuncu, taklacı mı?
Bunların böyle düz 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 yani oyun kuşunun sık devreye girmişi gibi. Böyle düz düz makara sararak turlar. Yani bunların takla atma özelliği var ama böyle fişekleyip sesli değil. Yani düz böyle takla atarak dönme özellikleri var.
Evet. Peki Mevlüt abi, sizden rica etsek birkaç örnek elimize alıp kuşu böyle seyircilerimiz için yakın çekimde bir anlatsanız nasıl olur?
Hay hay. Hay hay. Hay hay. Derhal getireyim hemen.
Tamamdır. Çok güzel. Hemen bir kuş alalım o zaman. Mevlüt abi, şimdi elimizde bir enseli gök var. Selçuklu kuşu.
Doğru.
Bir enseli gök ırk özellikleri açısından, standart açısından bir Selçuklu kuşu nasıl olur? Kanadı, kuyruğu, paçası nasıl olur? Bir tarif edebilir misiniz bize, seyircilerimiz için?
Abim şimdi bu enseli gök böyle çok beyaz olmaz. Şu gök mavisi gibi böyle rengi biraz donuk mavi olur. Yani süt beyaz olmaz. Şöyle baktığınız zaman bak bu kuş 6-7 yaşında bir kuş. Ağzı hiç bozulmamış. Beyaz olacak. Siyahlaşmayacak. Gözleri bakın böyle küflü peynir gibi. Küflü peynir gibi olacak. Böyle çalımı düzgün olacak. Çalımı. Ondan sonra bu kuyruk fitilleri bak şurasındaki böyle geniş güzel. Bu kendi kendine şöyle göstereyim bakın. Böyle şimdi tüyden yeni çıkıyor. Kıştan yeni çıkıyor bu hayvan. Bu kuyrukları böyle komple çevirir. Kendiliğinden böyle tele sürtmeyle değil. Bak kendiliğinden döndürür kuyruğunu. Bu kuşların böyle bir özelliği var. Öyle çok fazla şurasında beyaz olmayacak, çok mor olmayacak. Ondan sonra çok çok beyaz olmayacak. Bu kuşun özelliği bu.
Paça yapısı.
Paça yapısı 3 yaprak paça böyle bakın. Paçaları böyle güzel 3 yaprak paça. Paçalı olacak. Böyle cıplak kuş gibi olmayacak yani. Bunun özelliği bu.
Peki çalım dediniz biraz önce, o ne demek?
Yani şöyle kuyruğu şöyle şöyle basık olmayacak yani. Bak bunun çalımı kendiliğinden çalımı düzgün yani çalımlı olacak. Böyle gösterişli olacak tavus kuşu gibi.
Evet, yelpaze gibi biraz açılmış olacak.
He he. Tabii.
Evet. Çok güzel.
Bu kuşun özelliği bu.
Tamamdır. Bir de diğerlerine bakalım Mevlüt abi.
Hay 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 getireyim.
Mevlüt abi, şimdi bir enseli kara Selçuklu kuşu var elinizde. Seyircilerimiz için enseli kara Selçuklu kuşunun ırk standartlarını, karakteristik özelliklerini anlatabilir misiniz?
Hay hay. Abicim şimdi enseli kara aynı böyle zeytinyağı sürmüşün gibi boz değil. Siyah bak. Koyu siyah olacak. En önemli özelliklerinden biri. Bu bir kuyruğu dolma dediğimiz kuş.
Bir de bunun şöyle arkası açık olanı da var. Bu dolma. Özelliği iyi olan kuşlardan biri. En önemli özelliği üstü telli deriz bak. Bir tane teli olacak. Eski rahmetli dedelerim derdi. Bu kuşun cilvesi, güzelliği. Yani üstünde bir tel siyah olduğu zaman çok makbul. Ama 4-5 tane olduğu zaman marullu. O zaman aman demektir yani. Bunun bir de südak kuyruğu olanı var. Yani şu siyahı hiç olmayanı var şu şekil. Bunun ağzı beyaz, böyle ağzı tok. Bak boynu uzun, gözleri aynı küflü peynir gibi. Bak gözleri çok güzel. Bu kuş yani birinci sınıf bir kuş. Bunun 9 vasfının 9'u da var bu kuşta. Yani üstü telli olması, kuyruğunun dolma olması, renginin koyu olması, paçaları gül paça, ağzı beyaz, boynu uzun, gözleri küflü peynir gibi. Bu kuşta bütün özellikler var.
Evet. Boynu böyle yanar döner, renkleri değişiyor ışın açısına göre.
Tabii yani Tabii. Bak yani bu kuşun güzelliği bu.
Yeşil, mor, maviye dönüyor.
Tabii bir de En artı en önemli özelliği bak kuş bir karış. Yani kocaman şöyle arkası baskılı. Bak burada kapağı siyah. Bunun kapağı olmaz. Ta şurada keser. Şu kapağı beyaz olur. Çok büyük bir aman. Şurasında sürgüleri olur. Sürgüsü yok. Yani belsiz, çalımlı bir esnek kuş. Yani
Aman dediğiniz hata mı?
Hata yani, tabii.
Evet. Yani Konya kuşçu tabirle aman.
Tabii tabii aman. Evet, aynen doğru.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Doğru Doğru. Bunda hiçbir aman yok yani. Birinci sınıf bir kuş.
Hatasız güzel bir kuş.
Evet, evet.
Evet, çok güzel abi.
Bunun bu takkalı olanı.
Takkalı.
Ha, bunun ben bir tane de tabak olanını getireyim şimdi size.
He, ya bunlar hem takkalı hem kabak oluyorlar.
Tabak, tabak.
Tabak.
Hı hı.
Evet.
Yani düz takkası olmayan.
Evet, anladım.
Getireyim onu da size göstereyim.
Olur, onu da görelim.
Tamam.
Mevlüt abi size zahmet. Şimdi tabak olanından getirdiniz Mevlüt abi. Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Abicim bak bunun da tepesinde takkası yok bak.
Evet.
Boynu uzun, aynı özellikler bak. Ağzının yatımı, gözlerinin küflü olması, kuyruğunun dolma olması, kısalı. Bu da dabağın hatasız olanı. Yani enseli kara dediğimiz kuş bu. Bunun hatası yok. Ne belinde sürgüsü var, ne kapağı bozuk. Bak kapağı çok düzgün. Yani kapağı kapalı.
Evet.
Kuyruğu dolma, üstü telli.
Şimdi enseli karanın hem tepelisi, takkalısı hem de tabak olanı yani tepesizi mevcut.
Doğru.
Ama enseli gökte tepeli olmuyor.
Kesinlikle olmaz.
Evet.
Enseli gök tek tiptir. Enseli gökün en iyi özelliği tabak olması. Yani akçopur dediğimiz o takkalı olur bak. Bu enseli gökte takka olmaz. Düz olur.
Şimdi,
Enseli karada hem tabağı olur hem takkalısı olur.
Şimdi enseli kara, enseli gök. Başka hangi renkler var?
Taklambaç var.
Taklambaç.
Bir de akçopur var. Ben de akçopur yok şu an.
Evet. Tamam, bir taklambaç görsek.
Hay hay getireyim.
Mevlüt abi, bu taklambaç, bu da bir Selçuklu kuşu.
Doğru, doğru. Abim bu enseli ak dediğim şey, taklambaç dediğimiz bir kuş. Bu kuşun 9 tane vasfı olur. Nedir? Bak, dikkat ederseniz boynu çok uzun olacak.
Evet.
Boynu uzun olacak. Bakın gözleri muhabbet kuşu gibi. Yani şöyle yırtık olmayacak bak. Şöyle yırtık olmayacak. Gözleri böyle papağan gibi yani çok güzel. Paçaları üç yaprak paça olacak böyle güzel. Kendiliğinden üç yaprak paça. Bunun en önemli özelliklerinden biri bu. Kuyruğu eski adamlar gama gibiydi. Yani şöyle dağınık kuyruklu olmaz bu kuş. Kuşun kuyruğu böyle olacak taklambacın. Bu taklambaç çok özellikli bir kuş. Maalesef şu an Konya'da çok az bir kümeste bulunan bir kuş. Çok nadir bir kuş yani. Irk hakikaten kaybolma derecesine geldi. Ha bunun neyi var? Kesme kara kuyruk. Şuradan kesme kara kuyruk olanı var. Bildiğimiz siyah beyaz, Beşiktaşlı dediğimiz siyah beyaz olanı var. Ama bizde 100 yıldır sadece ak var. Çallıyı, taklambaçta kara kuyruğu. Ben birkaç kere çalışmak için uğraştım. Renk bozuk olunca canım sıkıldı. Yani böyle kuşun özelliği bozuldu. Dışarı kümeste uğraştım, olmadı. Sadece ben beyazını besliyorum. Ama arkadaşlarımız da kara kuyruğu da çallısı da var Konya'da.
Şimdi Mevlüt abi, benim dikkatimi çeken bir nokta var. Şimdi bu kuşları senin kuşak abilerimiz ve senden daha büyük böyle hacı amcalar besliyorlar.
Aynen doğru.
Ama gençlerde bu aşılama maalesef bu sevgi çok fazla yaygın değil galiba.
Ama
yani bu kuşak giderse, kaybolursa bu kuşlar da maalesef ki belki de kaybolmaya yüz tutabilir. Dolayısıyla bu kuş sevgisinin özellikle Selçuklu kuşlarının genç kuşaklara aktarılması çok hayati önem arz ediyor.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Yani hakikaten doğru. Yeni genç arkadaşlar böyle yeni yeni bak böyle 10-12 tane arkadaş başladı. İnşallah onlar devamını getirirler ama hakikaten çok az kişi besliyor bunu.
Yani zaten sayılı üretici var dediniz. yani 40 kişi civarında besliyor.
Aynen doğru. Aynen. Aynen, anca çıkar yani. Anca.
Ve onlar da hep böyle belli bir yaş üstü kuşakta insanlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz onlara göre genç bileyiz yani.
Evet.
65, 70, 75 yaşında dedelerimiz diyorum.
Yani o kuşak giderse bu kuşlar da maalesef ki yok olmayı yüz tutabilir. O yüzden gençleri aşılamak lazım Mevlüt abi.
İnşallah, inşallah elimizden geldiği kadar çabalıyoruz ama işte gençler biraz daha oyun kuşuna meraklı. Bunlar işte bunlar asari antike ya. Bulmak çok zor ama maalesef gençler böyle çok bir hevesli gencimiz yok. Ama yeni yeni çoğalıyor elhamdülillah.
İnşallah. Mevlüt abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Bu Selçuklu kuşlarını seyircilerimiz için bize anlattığından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben sizlere teşekkür ederim ilgilendiğiniz için. Teşekkürler.
Sağ olun.